Ay. Aşkım. Aferin sana kızım. Aferin, aferin. Tamam, tamam, sakin ol. Gel. Gel ama çıkmak yok dışarı. Gel. Vallahi bu firar edecek gibi duruyor. Ha, bunlar özgür ruhlular ya. Bak ya bak. Gel. Gel kızım gel. Gel. Aferin kız sana. Aferin sana. Gel gel. Bak iki gün sonra gideceksiniz çok güzel bir yere, tamam mı aşkım? İnşallah orada mutlu olursunuz, tamam mı? Aferin sana. Aferin sana. Dışarı çıkmak yok. Gel kızım gel. Gel. Oo. <laughs> Bunlar vallahi firar edecekler gibi duruyor ha. Aman Allah'ım. İnşallah bir yerden bir delik falan bulup da çıkmak çıkmazlar yani. Bak bak her yeri kontrol ediyor bak cadı ya. Kız. Gel kız buraya. Bak dışarı çıkmak yok. Hayır. O da oyun oynamak istiyor onlarla ya. Oo, aferin kız sana.
Var ya bir gıcık ya. Aynı cesur gibi ya bu gıcık. Gıcıklık ne diyor? Hey. Aa. Hayır gel, çıkmak yok, gel. Gel kızım gel gel. Bak oynuyor sizinle, gel. Gel gel. Gel tatlım. Bak ya bak cadı olsun. Hiç bak hiç bıkıyor mu? Hiç bıkmaz ki. Bir rahat bırak ya. Bak kız. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Allah'ım ya Rabbim ya. İkisini de çatıyor gıcık ya. Gel. Gel. Gel burada oynayın gel. Bak kız. Kızım. Gel gel. Gel kızım. Bak ya. Gel bunaltma gel. Gel gel. Bak kız. Bırak onları bir rahat. Bırak kızım onları bir rahat bırak ya. Gel kızım gel. Gel tamam tamam. Ya ısrarla böyle. Bak ya bak bak. Hiç sesini çıkarmıyor bak bak. Hiç yorulmadı. İkisiyle de dalaşıyor bak. Sakin ol diyor.